Kardeş ülkeden JF-17'ler için Bozdoğan ve Gökdoğan hamlesi. Türkiye'den satın alacaklar. Türkiye'nin GÖKTUĞ Projesi kapsamında geliştirdiği Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerinin kardeş ülke Azerbaycan'ın JF-17 Block 3 savaş uçaklarına entegre edileceği iddia edildi. Bu kapsamda kardeş ülke Azerbaycan'ın kendi JF-17 jetler için Türkiye'den Bozdoğan ve Gökdoğan füzeleri satın alacağı öne sürüldü. Türkiye'nin geliştirdiği Bozdoğan ve Gökdoğan füzeleri dünya çapında rağbet görmeye başladı. BulgarianMilitary.com internet sitesinin Turkish Century'e dayandırdığı habere göre kardeş ülke Azerbaycan'ın Çin-Pakistan ortaklığında üretilen JF-17C Block 3 Thunder savaş uçakları için Türkiye'nin geliştirdiği Bozdoğan ve Gökdoğan füzelerini satın alacağı iddia edildi. Öte yandan haberde Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin Pakistan'ın JF-17 Thunder savaş uçakları ve muhtemelen Türkiye'nin milli muharip uçağı Kaan projesi gibi platformlarda konuşlandırılmasının beklendiği yazıldı. Kardeş ülke Azerbaycan'ın 24 adet JF-17C Block 3 Thunder savaş uçağı satın almaya karar verdiği hatırlatılan haberde Azerbaycan'ın ilk teslimatları gelecek yıl alacağı açıklandı. Bulgar basını bu yerli füze sistemlerinin Türkiye'nin hava muharebe yeteneklerini yükselterek hem yakın mesafe hem de uzun menzilli çatışmalarda önemli bir avantaj sağladığını bildirdi. TÜBİTAK Savunma Sanayi Ar-Ge Enstitüsü tarafından geliştirilen Gökdoğan ilk yerli ve milli havadan havaya görüş ötesi füzesi olarak biliniyor. Bozdoğan'ın ise kısa menzilli görüş mesafesi içinde yakın mesafeli hava muharebesi için tasarlandığı biliniyor. Gökdoğan füzesi orta menzilli, görsel aralık ötesi angajmanlar için geliştirilmiştir. Yaklaşık 3.7 metre uzunluğunda ve uzak hedefleri vurmak için gereken hıza ve menzile ulaşmak için katı yakıtlı bir roket motoru kullanır. Gökdoğan eylemsiz navigasyon, veri bağlantısı üzerinden orta mesafe güncellemeleri ve terminal faz hedeflemesi için aktif bir radar arayıcısı birleştiren gelişmiş bir rehberlik sistemine sahiptir. Bu, düşman uçaklarına 65 kilometreye kadar menzillerde müdahale etmesini sağlar. 20 ile 25 kilogram arasında ağırlığa sahip daha büyük savaş başlığı da uçakları uzak mesafelerden yok etmek veya etkisiz hale getirmek için tasarlanmış yüksek patlayıcı parçalanma tipidir. Yaklaşık 3 metre uzunluğunda olan Bozdoğan füzesi kısa menzilli çatışmalar için gereken hızlı ivmeyi sağlayan katı yakıtlı bir roket motoruna sahiptir. Füze, düşman uçaklarının ısı izlerine kilitlenmek için kızılötesi bir güdümleme sistemi kullanır. Bu, hedeflerin yakın olduğu muharebe senaryolarında onu oldukça etkili hale getirir. 25 kilometreye kadar operasyonel menzili ve yüksek patlayıcı parçalanma harp başlığıyla çarpma anında önemli hasarlar sağlar. İçeriğimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese selamlar.